Dijital dönüşümün ticari ve sosyal hayatımızda her geçen gün hızlanarak gerçekleşmesiyle birlikte ekonomimiz de dijitali bir alternatif mecra olarak değil, ana platform olarak kullanmaya başlıyor. Peki dijital para deyince ne düşünmeliyiz? Dijital finansı nasıl yönetmeliyiz? İşte bu soruların yanıtını ve daha fazlasını bizlere aktarması üzere şimdi VakıfBank Bilgi Teknolojileri ve Operasyonel İşlerden Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Sayın Metin Recep Zafer'i yayına davet ediyorum. Sayın Zafer, hoş geldiniz efendim. Günaydın.
Merhabalar Mustafa Bey, merhaba değerli katılımcılar, merhaba gençler.
Buyurun efendim, ben sözü size bırakıyorum. Hiç vakit kaybetmeden aktaracaklarınızı büyük bir sabırsızlıkla bekliyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii son derece popüler bir konu dijital para ve dijital dönüşüm. Nakitsiz topluma geçiş döneminin en popüler konusu dijital paraları, kripto paraların getirdiği fırsatlar ve riskleri değerlendirmek istiyorum sizlerle birlikte. Siz gençlere ayrıca kişisel finans yönetiminize destek olabileceğini düşündüğüm bilgileri paylaşırken son kısımda da vakit kalırsa VakıfBank olarak teknolojiye bakış açımızdan bahsetmek istiyorum. Yakın geçmişte hayatımıza giren dijital para kavramını anlamak için öncelikle paranın tarihsel gelişimine bakmak gerekli. Ekonomist Galbraith parayı insanların para olarak kullanmak üzere kabul edeceği her şey olarak tanımlıyor. Gerçekten de para tarih boyunca deniz kabuğundan tutun da günümüzde kullanılan kağıt paralara kadar çok çeşitli formlar almış. Ancak şekli ya da işlem yöntemleri değişse de her zaman ekonomideki en önemli araç olma özelliğini korumuş. Biz parayı temelde üç fonksiyonu yerine getirmesini bekliyoruz. Birincisi ölçü birimi olması. İkincisi mübadele aracı olması, yani değiş tokuşta kullanılması. Üçüncüsü de değer saklama, diğer bir ifadeyle servet biriktirme aracı olmasını bekliyoruz paradan. Neyin para olduğunu bu özellikler çerçevesinde bakıp karar vermek gerektiğini düşünüyorum. Günümüzde teknolojik gelişim hiç olmadığı kadar hızlı. Bunu hep birlikte yaşıyoruz. Para kavramı da bu gelişmelere elbette cevapsız kalmıyor. Ve dijital para konusu bütün ülkelerde finans piyasalarının en önemli gündem maddeleri haline gelmiş durumda.
İlk dijital para kavramına 80'lerin sonunda güvenlik endişeleri nedeniyle ortaya çıktığını çözümlerde rastlıyoruz. Bir yandan ödeme sistemlerinin dijitalleşmesi, elektronik ticaretin hızla büyümesi, kişilerin bu nedenle ödeme tercihlerindeki değişim, diğer yandan da kripto paraların finans piyasasına girişi dijital parayı merkez bankalarının da gündemine taşımış vaziyette. En basit haliyle kağıt paraların elektronik temsili olarak tanımlayabileceğimiz dijital para için birçok ülke Merkez Bankası çalışmalarını hızla devam ediyor. Çin Merkez Bankası takip ediyorsunuzdur. Dijital yuanı bazı eyaletlerinde denemeye başladı. Keza İsveç'te elektronik kronu test ediliyor. Dijital para ülkemizde de kalkınma planına girdi ve Merkez Bankamız kendi dijital paramız konusunda çalışmalara devam ediyor. Kripto paralara baktığımızda ise blok zincir dediğimiz yeni bir teknoloji kullanılarak herhangi bir otoriteye ihtiyaç duymadan merkeziyetsiz ve milliyetsiz bir yapı üzerinde işlediğini görüyoruz bu para biriminin. Başlangıçta finansal özgürlük felsefesiyle ortaya çıkmış olsalar da kripto varlıkların bugün geldiği noktada para kavramına tam da uymadığını görüyoruz aslında. Kripto paralardaki yüksek değer artışları, önceleri daha dar bir kitleye hitap eden bu pazarın tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de ilgi görmesine ve büyük küçük yatırımcı fark etmeksizin bir ödeme aracı olmaktan çok bir yatırım ürünü olarak değerlendirilmesine yol açtı. Dolayısıyla özetleyecek olursak dijital para ile elektronik para, kripto para arasında en temel farklar merkeziyet durumu, yani birisi merkezi bir yapıya sahipken kripto paraların herhangi bir merkezi yapısının bulunmaması, blockchain tabanlı dağıtık bir yapıda çalışması, herhangi bir regülatör tarafından arz edilmemesi. Günümüzde biliyorsunuz basılan madeni ve kağıt paralar merkez bankaları tarafından arz ediliyor. Ama kripto paralarda böyle bir regülatör yok. Üçüncüsü de blockchain tabanlı olarak bir teknoloji, birazdan biraz daha detaylı bahsedeceğim. Ve kriptolanmış bir şekilde bu kayıtlar kripto para teknolojisinde saklanıyor. Peki bu blockchain teknolojisi nedir diye baktığımızda kripto paraların hayatımıza girmesiyle adını daha da sık duymaya başladığımız blok zincir, işlem kayıtlarının dağıtık olarak tutulduğu, işlemlerin sıralı bir şekilde birbirleriyle imzalandığı, bu nedenle de kayıtların değiştirilemediği bir kayıt teknolojisi. Yani aslında şöyle düşünün, bir veri tabanı, veri tabanındaki bir elektronik tablo, bu elektronik tablo 10.000 tane bilgisayarda aynı şekilde tutuluyor. Burada herhangi bir güncelleme yapıldığında bütün bilgisayarlarda aynı anda güncelleme yapılıyor. Dolayısıyla bunların hacklenmesi, Bir şekilde kopyalanması, kayıtlara ulaşılması mümkün olmuyor. Dolayısıyla veri ihlali, kimlik hırsızlığı, sızma gibi siber güvenlik sorunlarına çözüm oluşturma potansiyeline sahip. Ancak blockchain teknolojisi her ne kadar kripto paralarla, kripto varlıklarla özdeşleşmiş olsa da kullanım alanı bunlarla sınırlı değil. Bankacılıktan sigortacılığa, bir takım kamu hizmetlerinin görünmesine kadar her alanda kullanılma potansiyeline sahip. Bankamız da blok zincir teknolojisinin finans alanında kullanımı konusundaki çalışmalara 2017 yılında başladı. Gerek teknolojinin uygulanması, gerekse iş modelleri geliştirilmesi üzerindeki çalışmalarımız ve bilgi birikimimizi bankamız stratejilerine uygun bir şekilde geliştiriyor ve bu şekilde projeler üretmeye devam ediyoruz. Özellikle dış ticaret süreçlerinin iyileştirilmesi ve blok zincirin müşteri doğrulama süreçlerinde kullanımı bu teknoloji ile yaptığımız çalışmalardan bazıları. Diğer taraftan ülkemizin finansal alanda ilk blok zinciri altyapısının kurulduğu BİGA projesinin açılımı 1 gram altın önemli paydaşlarından biriyiz. BİGA projesi ile fiziksel altına dayalı oluşturulan dijital varlık transferinin yapılabileceği altyapı kurulmuş oldu ve ilk transferi de bankamız gerçekleştirdi. Projenin daha sonraki fazlarında ürünleştirme ve dijital kanallar üzerinden sunulması çalışmalarına Takasbank ve diğer paydaşlarla birlikte devam ediyoruz. Peki kripto paralar neden bu kadar popüler arkadaşlar? Sizce kripto paralara neden bu kadar rağbet ediliyor? Bu varlığa yatırım yapanların temel motivasyonlarının ne olduğunu düşünüyorsunuz? Kendiniz yatırım yapıyorsanız kendiniz için de düşünebilirsiniz. Ben kendi çalışma ekibimde küçük bir anket yaptım. Bu anketin sonuçları açıkçası yapılan bilimsel araştırmalarla da örtüşüyor. Bilimsel araştırmalarda da aslında temel motivasyonun burada yüksek getiri beklentisi olduğunu ortaya çıkarıyor. Yani buradaki temel motivasyon kısa sürede yüksek getiri elde etmek kripto paralara yapılan yatırımlarda. Peki bu yatırımları yaparken karar alma süreçlerinde neler etken? Buna sorguladığımızda da yine bilimsel araştırmalar bize şunu söylüyor. Kripto para yatırımları yapanların %38'ini bunu medyadan, internetten ya da açık kaynaklardan elde ettiklerini, %13'ü ise arkadaşlarından duydukları ile yatırım kararı aldıklarını ifade ediyorlar. Yani yatırımcılar genellikle psikolojide FOMO dediğimiz, yani fearing out, missing, fearing out, Fearing of missing out dediğimiz, yani başkaları kazanırken fırsatı kaçırmayalım korkusu ve endişesiyle hareket etmektedirler. Bu duyguyla yapılan yatırımlar da bazen kayıplarla sonuçlanabiliyor. Bu noktada size kripto paralara yapılan yatırımların getirdiği bir takım risklerden bahsetmek istiyorum. En önemli risklerin başında tabii ki regülasyon riski geliyor. Bu ne demek regülasyon riski? Aslında kripto paralar düzenleyici kurumlar tarafından henüz regüle edilmedi. Yani herhangi bir düzenleme yapılmadı bu alanda. Dolayısıyla paranızı kaybetmeniz veya ulaşamamanız gibi durumlarda sorununuzu çözecek ulusal veya uluslararası bir kurum bulamayabilirsiniz. Ve hukuki bir temele de dayandıramayabilirsiniz. Diğer bir konu başlığı burada riskimiz, dolandırıcılık, kara para ve diğer yasa dışı faaliyetlerde kullanılabilirliği nedeniyle içerdiği yasal riskler de mevcut. Bir diğer nokta, gizlilik, güvenilirlik vaat eden teknolojik altyapısına rağmen aracıların müşteri bazında hesap tutmaması, bir havuz hesap mantığında yönetildiği için yüksek volatilite gibi operasyonel riskleri içermesi bu alanda yatırım yapmayı düşünen herkes için önemli olarak değerlendirmesi gereken noktalar olarak görüyorum arkadaşlar. Peki ne yapmamız lazım? Öte taraftan da kripto para diye bir varlık var. 2 trilyon doların üzerinde bir yatırım alıyor. Böyle de bir realite var. Peki ne yapıyor olmamız lazım? Ben sizlere şunları tavsiye etmek istiyorum. Önümüzdeki dönemde de özellikle Millennials kuşağının 2030 yılına kadar 20 trilyon dolara kadar bir miras alacağını düşündüğümüzde kişisel finans yönetimi konusunda ciddi bir bilgi sahibi olunması gerektiği çok aşikar arkadaşlar. Kişisel finans yönetimi dediğimiz kavramın da 5 tane unsuru var. Gelir, harcama, tasarruf, yatırım ve koruma. Kişinin finansal riskleri ve muhtemel yaşamsal olayları göz önünde bulundurarak bu unsurları kısa ve uzun vadede yönetmesi gerekiyor. İyi bir finansal yönetim için sağlam bir plana sahip olmak ve ona bağlı kalmak gerektiğine inanıyorum. Dolayısıyla kontrol edilebilen bir bütçe, izlenen finansal hedefler ve etkileşimli proaktif finansal araçlar iyi bir finansal yönetimin olmazsa olmazıdır. Yine bu konuda yapılmış bilimsel araştırmalara baktığımızda Millennials kuşağının %92'si kişisel finansman konusunda eğitim almanın önemli olduğuna inanıyor ve %85'i yapay zekanın mali durumlarını daha iyi yönetmelerine yardımcı olabilecek bir uygulama olduğunu düşünüyor.
Kişisel finans yönetimi ve yatırım yapmak isteyen herkes için finansal okuryazarlık aslında anahtar kelime arkadaşlar. Para ile kurduğunuz ilişkinin temelini oluşturacak ve bütçeleme, yatırım gibi çeşitli finansal becerilerinizi anlamanızı ve etkin kullanmanızı sağlayacak finansal okuryazarlık başarınızın olmazsa olmazı. Giderlerinizi dengeleyip geleceğiniz için yatırım yapabilecek hale gelmek temel hedefiniz olmalı. Yatırımlarınızı sadece kendi gelirleriniz üzerine yapılandırmalısınız. Duygulara, biraz önce bahsettiğim fear of missing out duygusuyla yönetmemeniz ve risk etkenlerini araştırarak kurgulamanız da bu sürecin önemli parçalarından bir tanesi. Günümüz dünyasında finans her geçen gün daha da bilimsel hale geliyor. Davranışsal finans, sentiment yani duygu analizleri, nöro iktisadi yaklaşımlar gibi konular gelecekte daha da ön plana çıkacak kavramlar. Bunlar hakkında bilgi sahibi olmanızı öneriyorum. Bu konu başlıkları aslında sizler için gelecekte yeni iş alanları da demek. Bunları da dikkate almanızı önemli, şiddetle tavsiye ediyorum. Bunun yanı sıra teknoloji hızla yenileniyor. Bu değişimden en çok etkilenen, aynı zamanda en çabuk adapte olanlardan biri de finansal hizmetler sektörüdür. Eğer bu sektörde kariyer yapmak için artık teknoloji, yani mesleki yetkinliklerin yanı sıra teknolojik yetkinlikler de çok önemli hale geldi. Yapay zeka, IoT, artırılmış gerçeklik, RPA, kriptografi, bulut sistemler, süper app'ler ve hatta kuantum bilgisayarlar teknoloji şirketlerinin olduğu kadar bankaların da teknoloji gündemini oluşturuyor. Dolayısıyla kariyerlerinde bankacılığın herhangi bir alanını hedefleyenler için davranışsal yetkinliklerin artırılması kadar teknolojik yetkinliklerin de artırılması çok önem taşıyor. Diğer taraftan finans dünyası için gençlerin fikirleri çok önemli arkadaşlar. Hemen hemen her finans kurumu bu fikirlere ulaşmak ve yeni yetenekler kazanmak için sizlerle farklı yollardan iletişim kurmaya çalışıyoruz. Bugün bunun bir örneğini yaşıyoruz. Yine benzer şekilde finans alanınızda ki bütün kurumlar hackathon, ideathon gibi etkinliklerle sizlere ulaşmaya çalışıyor. Burada sizleri destekliyoruz. Sizlerden gelen fikirleri hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bu bölümde birazcık VakıfBank olarak teknolojiye bakış açımızdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar.
Ar-Ge merkezimizi hizmete aldık. Kendi yazılımlarımızı kendimizin üretmesi temel motivasyonumuz. Bankamız ve sektörümüz için ilkleri, yenilikleri ve öncü hareketleri bu merkezde hayata geçiriyoruz. Yapay zeka, RPA, veri analitiği, blok zincir, siber güvenlik gibi en yeni teknolojileri kullanıyor. İnovatif fikirleri değere dönüştürüyoruz. Burada üniversitelerle işbirliğine gidiyor, gençlerle birlikte çalışıyoruz. Gençlerimiz gerçek dünyada tecrübe kazanırken biz de onların yenilikçi fikirlerinden ve becerilerinden yararlanıyoruz. Girişimciliğe çok önem veriyor ve faydalarına inanıyoruz. Startup ve fintechlerle yakın işbirliği içindeyiz. Ekosistemi destekliyor, oradaki dinamizmi bankamızın köklü yapısı ve geniş bilgi birikimiyle harmanlayarak müşterilerimiz için güvenilir, hızlı, çevik bir hizmet yapısı inşa ediyoruz. Çalışanlarımızın yaş ortalaması 32 arkadaşlar ve bu sayı gitgide azalıyor, küçülüyor. Genç arkadaşlarımız yönetici kadrolarına hızla tırmanıyorlar. Nitelikli insan kaynağından vazgeçmeyen bir banka olarak gençlerimize sonuna kadar güveniyor, sorumluluk ve yetki vermekten geri durmuyoruz. Ben sözlerime Benjamin Franklin'in güzel bir sözüyle son vermek istiyorum. Sorularınız olursa onları da cevaplamak için hazırım. Benjamin Franklin, bilgiye yapılan yatırım en iyi kar getiren, kar payı getiren yatırımdır demiş arkadaşlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Önümüzdeki dönemde gerek etkinliklerimizde gerekse çalışma ortamı olarak sizlerle birlikte olmayı dört gözle bekliyoruz. Saygılar ve sevgiler.